Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan sizlerin karşısında nihai yolunda kupa kasmaya devam ediyoruz. bin dört yüz yetmiş sekize kadar düştüm ben dün. Ama sıkıntı yok. Artık destemi de değiştirdim. Destem bu. Artık iki altı oynayacağım. Tamamen kararımı verdim. Her şeyle iki altı oynayacağım. Tabii ki de o iyi oynamayı beklemiyorum. Alışacağım. Kaç gün kalmış şeyin bitmesine bu zımbırtının? Ee, bakıyorum. yedi gün yirmi saat kalmış. yedi gün boyunca tamamen iki altı destesi oynayacağım ve alışmaya çalışacağım. Bundan sonra hani öyle geçenki destemiz gibi bu deste gibi desteler oynamak istemiyorum. Neden? Çünkü bu yedi iksir. yedi iksir attığım an mahvoluyorum. Ondan sonrası gelmiyor. E bir de kuleye vuramayınca G G oluyorsun. Bu deste de çok iyi ama hata yaparsan naneyi yiyorsun. Alışma sürecimiz var. Şöyle düşünün. Şu sıralamadaki insanlar da bizim gibi insanlar. Bizden tek farkları bunlar eskiden beri bu oyunu oynuyor ve pratik yapmışlar. Biz pratik yapmadık ama yapacağız. Yavaş yavaş biz de alışacağız. Nerede ne yapmamız gerektiğini anlayacağız. Hangi, e, karta hangi karta atmamız gerektiğini öğreneceğiz. Yavaş yavaş biz de onlar gibi pro olacağız. Şu an biz noobuz. Noob'dan yavaş yavaş alfalığa doğru çıkacağız. O yüzden sıkıntı yok. No problem. Şöyle bir birinci hatayla çıkıyorum. Hata yapacağım için de kusura bakmayın, dediğim gibi. Oynadığımız bir şey değil sonuç olarak bu <clears throat> deste. Eyvah, mesela şimdi burada ne atacağız? Bunu atacağız. Şöyle de şunu attık. Ulan var ya, onu öldürürse çok üzülürüm lan. Evet, kulemizi verdik. Adam güzel oynadı. İlk ataktan kuleyi verdik. Sıkıntı yok. Hiçbir şekilde moral ve motivasyonumuzu bozmayacağız. Bizim amacımız zaten, e, bu desteğiyle nerede ne yapacağımızı görmek ve hata yaparak oynamak. Zaten şu an hatasız oynama imkanımız yok. Bizim amacımız oyunu anlayabilmek yani şu an. Adam çok ilginç bir şey yaptı. <clears throat> Bakalım. Güzel şu an, yani ben şu an kötü olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi zaten şu an hata yapmamız lazım. Kendimi hani şu an şey olarak görmüyorum. Uy, çok iyi oynayacağım falan. Öyle bir şey yok. Şu an hata yapacağız. Hata yapacağız ki doğruyu görebilelim. Tek derdim bu. Ama güzel. Şu an <laughs> sıkıntı yok yani. Kaybettik. Olur. Her maçı kazanamazsınız zaten. Ki ben zaten kazanamıyorum. <laughs> Her maçı boş ver. Sen onu nereden öğrendin?
Şöyle çekelim. Güzel. Bak şu an mesela güzel, aslında o kuleyi vermemiş olsak şu an güzel bir savunma yapabiliyormuşuz. Onu öğrenmiş olduk. Ama daha fazla hata yapmamız lazım ki doğru oynayabilelim. Şu an bizim amacımız daha fazla hata yapabilmek. Şöyle atacağım, belki şey atar. Oğlum çok iyi lan. Vallahi çok iyi ya, ben söyleyeyim. Güzel oynadık, güzel oynadık, çok iyi oynadık. Böyle şeylere üzülmeyeceksiniz. Olur, olur, her zaman olur. Hatasız oyun olmaz. Hata yapacağız ki düzgün oynayabilelim. No problem ya, olur olur. Şunu hemen destekleyeceğiz. Kötü oynadığımızı düşünmüyorum. Tabii ki iyi de değiliz ama adamlar çoktan beri oynuyor bu destelerle bu oyunu. Biz daha yeni ilk oyunumuz ve güzeldi. Bence kötü değil. üç taş da yiyebilirdik yani, adam psikopat gibi oynuyor. İlk oyunumuz kayıp oldu ama ben bunu bir kazanç olarak görüyorum. Çünkü hata, hani hatalarımızı görebiliyoruz bu sayede. Eksi yirmi dokuzla başladık. dört maçın ikisini kazanırsak bence başarılıyız. Şu an birde bir eksi yazdık kendimize. Ama bu demek değildir ki bu desteği bir de oynamamamız lazım. Her zaman ısrarcı olacaksınız, inatçı olacaksınız. Başarana kadar devam. Yani başka bir çareniz yok. Şöyle düşün, globaldeki insanlar her gün oynamıyor ya bu şeyleri, desteleri. O yüzden biz de kaybedeye de kazanacağız. Bak mesela güzel bir savunma yaptık şu an. Tabii ki de ölüm hasarı yiyeceğiz. Ama okey, oldu o kadar. Şey olduğu kadar. Bir atak yapalım hemen serisinden. Olmadı. Tamam. Attık. Sadece atak yaparken biniciyle vurmamız lazım. Yani geri dönüşümüzü sağlam yapmamız lazım. Onu yapamıyoruz şu an benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi mesela burada güzel bir savunma yapmamız lazım. Hiç hasar almamamız lazım. Gayet iyi. Gayet gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Biraz kötü oynamış da olabiliriz. Bilmiyorum bunu ama. Ya buna ne yapacağım bilmiyorum işte. Buralarda biraz tecrübe gerekiyor. Evet.
Balona verebilecek bir cevabım yok. Şimdi mesela buralarda tecrübe gerekiyor. Mesela öyle bir atak yaparken ne yapmanız lazım? Bunu bilmeniz lazım. Bunu bilmediğim için kaybettim. Bu da ne istiyor? Pratik. Daha fazla oyun oynamak istiyor. Bizim de amacımız daha fazla oyun oynamak. Yani yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışacağız. Sanma ki bu. Allah hayır, zıplama lan. Tamam, güzel güzel güzel. Hemen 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 atalım. Adam da köpek gibi oynuyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Yani gerçek bir it, it, it sürüsü. Ulan balonu varken aslında bunu yapmak mantıklı mı mantıksız mı bilmiyorum ya. Şimdi bak izle. İzleme reis, boş ver, siktir et. Adam güzel oynadı yine ya ifne. Abi hangi birine vuracak ki benim gariban? <laughs> Benim gariban. Oğlum iyi savunduk lan. Yine bak bir kuleyi vermeden önce aslında iyi savunuyorduk da. O kuleyi verince işler bitiyor ya. ikide sıfır. Yine moral ve motivasyonunuzu kesinlikle bozmayın. Sonuçta bu bizim yeni geçtiğimiz bir deste ve bu desteyle çok az hata yapmanız lazım. Biz çok hata yapıyoruz şu an. Bu hataları minimuma indireceğiz ve maksimum oyun performansı elde edeceğiz. Öyle düşünün. Ben en azından öyle düşünüyorum. <laughs> Ne kadar kaybedersem edeyim sonuçta karşımdaki de bir insan, ben de bir insanım. Adam bu desteğiyle oynayıp üç bin kupalara çıkabiliyorsa ben de oynarsam ben de çıkabilirim. Sonuçta benim de beynim var. Sadece biraz alışmam lazım benim. Bu kadar. Çünkü adam pratik yapabilmiş. Ben de pratik yapıyorum işte bu sayede. sekiz gün var mesela yeni sezona. Yeni sezona bununla başlarsam harika oynamış olurum. Bak on numara bak. İzle. Gördün mü? Güzel savunma. Böyle böyle. Böyle böyle. Şöyle atalım. Tersinden bilerek atıyorum. Şunları hemen yok edelim. Bir golemci kardeşimizle karşı karşıyayız. Güzel. Başarılı bir atak bence. Şöyle atacağım. Maksat hem elim de dönsün. Bakalım golemciye karşı ne yapabiliyoruz? İşte oynaya oynaya, pratik yapa yapa bu e, şeylerde, eşleşmelerde başarılı olmaya çalışacağız. Yani sonuçta beynimiz var dediğim gibi. Mesela bu maçı oynadık. Birkaç tane maç sonra ne yapabileceğimizi öğreneceğiz. Şöyle hemen şeyle gireceğim. Çünkü o bütün ikisini oradan attı. Belki salarsa çok güzel olur benim için. Yok. Adam da güzel oynuyor.
Adam anası fallik babası fallik gibi oynuyor. Ulan vurma lan. Bu çok tırt. Bu, bu var ya bu, bu, bu kevaşe var ya bu kevaşe. <clears throat> Şöyle hemen güzel başladık. Devam edelim. Güzel. Çok iyi. Binici güzel vuracak. Bak gördün mü? Vuramazsak da adam durmadan kuleye de götürsek güzel bir şey yaptık en azından bu sefer. Yine atacağım buna alev topunu. Üçlü olsun güçlü olsun bizim olsun. Sıkıntı yok. En azından zararda değiliz öyle düşünelim. Şöyle kurduk. Binici keşke dönmüş olsaydı ya. Şöyle hemen en serisinden. Ne vursak buralarda kar. Öyle düşünün. Güzel güzel. Çok iyi. Nasıl savunacağız onu bilmiyorum. Eyvah eyvah. Böyle bir matchup olmaması <laughs> lazımdı. Daha başarılı oynayabilir miydik bilmiyorum. Dediğim gibi üçte sıfır gidiyoruz. Alışacağız. Bence güzel kurmuştuk. Güzel de baskı yapsaydık. Adam çok profesyonel galiba oynadı ya da ben çok hatalı oynadım. Bunu oynadıktan sonra göreceğiz ama moral bozmak yok dediğim gibi. Alışacağız. üç bin sekiz yüz bin üç yüz seksen dokuz üç bin sekiz yüz ne ya? bin üç yüz seksen dokuz kupaya düştük. Sıkıntı yok ama dediğim gibi. Vallahi sakin. Yapacak bir şey yok. Olur. Olur. Kaybedeceksin tabii ki. Alışana kadar devam. No problema. Bak mesela yine bir tane barzo bir adam ama biz bundan daha iyiyiz. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Biz bundan daha iyiyiz. Biz bu çakaldan daha iyiyiz. Biz bu çakaldan daha iyiyiz. Bak güzel güzel çok iyi çok iyi adam var ya ne iksir harcadı şu an ha. Şimdi biz biraz vuracağız. Vurmayı hak ettik. Güzel bir savunma yapıp saldırı hakkı bize geçti. Yani ilk defa güzel bir savunma yaptık. İşte bu şekilde pratik yapa yapa alışacağız. Abi adamlar da çok tryhard.
The crown is calling.
Oğlum yine güzel savunma be.
Nice
Vay ipne. Keşke buna vurdurmasaydık ama sıkıntı yok. Çok fazla da şey yapmamamız lazım. Acele etmememiz lazım. Sonuçta adamda mega var, o var, büyücü var. Şöyle atalım, belki vurdurtur. Küçük vuruşlar bizim bu destemizde çok önemli. Tamam vurduk, güzel. Çok iyi. Vuramamışız. Gayet gayet iyi. <clears throat> Şu reisi şu an boş gö- göndereceğiz.
in and out, just like that.
Güzel.
Too slow.
Vur koçum. Vur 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 vur. Kebaşıya vur. Bir vurduk. Bir vurduk. Güzel. Gayet gayet. Yine güzel savunma. Oğlum o sıfır canla vurmasın. Alev topu var. Sağlığa atacağım. Topumla birlikte vurmasın. Acele mi ettim bilmiyorum ama yine de vuralım. O bir gitsin oradan. Oy çok iyi oldu lan. Oy. Baba pro gibi oynadık. Adam hata üstüne hata yapıyor. Bak işte böyle şeylerde kazanan biz oluruz. İpnede ne kadar çok şey var ya. No problem. Çok iyi. Bu arada okeyiz yani, ben söyleyeyim. iki bin dokuz yüz bin yedi yüz. Biz şu an vurduk mu var ya mahvedeceğiz mahvedeceğiz ama vuramıyoruz. Olsun olsun, enti enti olur. Helal vuramazsınız zaten.
Let's steal the show.
<clears throat>
You want to win the crown from me? Really?
No problem, no problem. Çok arkaya attı. Yok arkaya atmamış. Şöyle şöyle şöyle, tamam, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Soldan biraz vursa da sıkıntı yok. Ulan ne zor maç ya.
Oo, kuleye gider misin? Ah lan aslanım, ah lan yiğidim. Güzel, güzel, güzel. Güzel, vur bir tane. Koçum vursana. Bak mesela burada biz bir hata yaptık. Ne hatası yaptık söyleyeyim hemen. Ee, atmadık kartımızı. Kartımızı atmadığımız için bu hatayla kaybettik. Mesela burada ne hatası yaptım? Ee, kuleyi almaya çalışırken durdum. İksirimi şey olmadı, hani iksirim dolmuştu. Atamadık. Atamadığımız için kaybettik. Ama dört maç yaptık. dördünü de kaybettik. Çok güzeldi. Şu son maç çok iyiydi. Alabilirdik. Son saniyede kaybettik. dörtte dört mağlubiyetle gidiyoruz. Ama iyi taraftan bakalım. Bu mağlubiyetler yarın bize kazanç olarak gelecek. Yavaş yavaş alışacağız. Öğreneceğiz ve bu düzene dur diyeceğiz. Çok kötü bir oyun olmuş olabilir ama öyle bakmayın. Geliştik. Gelişeceğiz. Daha iyi olacağız. Beni izleyip desteğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın yeni günde yeni umutlarda görüşürüz. Umarım <laughs> yarınınız bugünden daha güzel olur. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.